Ama çok da zekiler son zamanın gençleri.
Z kuşağına aşığım ben ya.
Siyasette de zaten korkuluyorlar mı?
<laughs>
Z kuşağından korkuyor mu siyasetçiler sizce? Bana korkuyor gibi geliyor biraz.
Z kuşağı çok akıllı bir kuşak. Ya Z kuşağı bir kere her şeyin bilincinde. Twitter'ı çok iyi kullanıyor. Dünyaya açılmışlar.
Her şeyi görüyorlar değil mi?
Yani bir de bir zümre var ya bizde. <laughs> Allah razı olsun o amcalardan. Yani onları nasıl düzelteceğiz o da ayrı bir mesele. Bir cep telefonu çıkart bakayım diyor. <laughs>
Ha evet. Cep telefonlarını istiyor gençler.
Tamam, onları da ötekileştirmiyoruz. Onları da kucaklayacağız. Onlara da anlatacağız. <laughs>
Ya bu arada sosyal konuttan bahsettiniz ya, benim orada dikkatimi çeken başka bir konu var. En çok gençler başvurmuş.
Evet.
Şimdi ben şöyle bir gidiyorum, yani üniversite yaşında 18-20'li yaşlarda gençler başvurmuş bu sosyal konut projesine. Ben 18-20 yaşındayken ev sahibi olmayı düşünmüyordum mesela. O benim çok ileri bir hedefimdi. Hani okulumu bitireyim.
Babalarımız düşünüyordu.
Evet, onu büyükler düşünüyordu. Çünkü kira fiyatları makuldü. Cebimizdeki para o kadar çok demek ki bizi yormuyormuş kira öderken. Diyorduk ki gezebilir miyiz? Nereyi görebiliriz? Bir başka eğitimi nasıl alabiliriz? Şimdi 18 yaşındaki çocuğun hedefi değişmiş.
Hedefi değişmedi. Korkuları başladı.
Tuhaf bence.
Tabii korkuları var. Sahiplenme korkusu var. Yani çünkü kendisinin emanet olduğunu hissediyor artık çocuk. Ben diyor düşsem, hastalansam bana bakacak bir sistem yok. Kafamı sokacak bir ev yok. Aslında çocukların hayata tutunma çabasıdır bu. Bir çocuk ev almayı düşünür mü ya?
18 yaşında.
Düşünür mü ya?
Dünyayı görmek istemesi lazım o parayla.
Ya bugün gelin Avrupa'da 40 yaşında, 50 yaşında umurunda değil ya. Zannedersiniz ki 18 yaşındaki, 17 yaşındaki gençlerin hayallerini yaşıyorlar. Niye? Çünkü onlara öyle bir yük yüklenmemiş ki. Hastalanırsan devlet arkanda. Ne bileyim evin olmasa biz senin evini de sağlıyoruz. Maaşın yetmiyorsa sosyal yardımla birlikte seni o statüye taşıyor. Bu ülkede çocuk geleceğinden kaygılı. Geleceğinden kaygılı olduğu için de ev almaya da girer. Efendime söyleyeyim. Yani kendisini güvende hissedecek bir güven.
Bir güven arayışı var demek ki gençlerde.
Bu aslında bunun altyapısına psikologlar bunu daha iyi bilir. Yani bu neden olduğunu psikologlar daha iyi bilir.
Evet, çünkü biz 18 yaşındayken bir ev sahibi olmayı düşünmüyorduk.
Düşünmüyorduk. Yani ben bunu babam düşünsün diyordum.
Evet. Ya yani bir yaş gelince diyorduk ki biz emekli olunca alırız.
Alırız zaten.
Bir türlü alırız.
He.
Şimdi görebileceğimiz, gezebileceğimiz yerlere gezelim diyorduk.
Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ne yap? Gerçi aslında şu anki gençler daha çok kaygılı. Daha çok kaygılı. Yani bizden daha kaygılı.
Ya bir de biz o kadar dünyadan haberdar değildik. Yani telefon ve internetler bu kadar çok hayatımızda değildi.
Değildik. Değildik.
Komşumuzu görüyorduk, işte teyzemizin kızını görüyorduk, amcamızın oğlunu görüyorduk. Çevremiz bu kadardı.
Evet.
Bizim standartlarımızdaydı. Şimdi çocuklar Çin'den de haberi var, Amerika'dan da haberi var.
Her şeyden haberleri var. Her şeyden, her şeyden. Amerika'dan haberi var.
Ve oradaki yaşıtları nasıl yaşıyor?
Nasıl yaşıyor, ne yapıyor, eğitim nasıl, devlet ne veriyor, sosyal destek ne, oraya gittiğimde ne alabilirim, ne yapabilirim? Bu da beyin göçü. Ya bu aslında bakın bu büyük bir proje. Çok büyük bir proje. Bu az önce dediğim gibi Büyük Orta Doğu Projesi'nin bir parçası. Bu önce köylerden boşaltmalar, büyük şehire sıkıştırmalar ve ardından beyin göçüyle birlikte aslında ülkemizi boşaltıp birilerine tertemiz teslim etme projesi bunlar. Bunlara çözüm bulacağız. Biz ülkemizi, buradan gençlere özellikle diyorum, gençler ülkemize sahip çıkalım. Biz ülkemizi terk etmeyelim. Yani bu oyunun farkına varalım. Bu oyunun içerisinde siyasiler de olacaktır, yetkililer de olacaktır. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi delalete kapılacak liderler de olacaktır. Bizler Türk gençliği olarak bu sistemi düzeltme taraftarı olacağız. Olaylara daha akıllı bakalım. Yani bugün kendimi kurtarayım değil, neslimizi kurtaralım. Eğitimimizi kurtaralım. Geleceğimizi kurtaralım. Ben bugün Türkiye'de siyaset yapmak kolay bir şey değil. O kadar riski alıp bu arenalarda yürüyoruz biz. Ama yani biz gerçi şey olarak ben biraz teslimiyet ve tevekkül noktasına fazla inanan birisiyim. Ben zaten bu yola çıkarken hasbinallah ve nimel vekil diyerek çıktım. Benim vekilim Rabbim. Benim başıma gelebilecek kazada da belada da vekilim o, olabilecek iyiliklerde de o dedim.
Şimdi benim gördüğüm gençlere, aileleri diyor ki aman çocuğum siyasi bir söyleme girme, okulunu oku iş bulamazsın diye.
Girme. Ya öyle.
Ya çocuklar siyaset konuşamıyorlar.
Ve çocuklarla bakın bir de size şunu söyleyeyim. Dirençleri kırıldı çocukların. Yani bakın biz İslam bu topraklarda Müslümanlık hakim değil mi? Çocuklar Müslüman olarak baktığı liderlerde şu anki arenalarda gördükleri, yani bu gençler aptal değil. Ve gördüklerine bakıyor ki ya diyor benim eğer dinimle alakalı eğer bir lider buysa bu da bunu yapıyorsa bu sefer kendi dinini sorgulamaya başlıyor. Fark ediyor musunuz? Bununla alakalı anekdotlarım vardı. Şu an yanımda getiremedim. Son 5 senede ülkedeki gençlerin çok hızlı bir şekilde ateist olduklarına dair kamuoyu yoklamaları var. Bununla alakalı ben de çok soru soruyorum gençlere. Neden var? İnançları kalmadı çünkü.
İzmir.